Olacak. Pazartesi İstanbul'da olacak.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim abi. Ne yaptı böyle?
Sadece bunlar mı?
Sadece bunlar abicim.
on sekiz.
Şöyle vereyim abi.
Bu elli lira ya, bozuk yok mu yirmi?
Bozuğum yok abi. Olan param bu.
Al. Şş, bırak bırak. Boş ver, eğilme, genç adamsın, aşağı bakma, devam et. Al ben sana şu yenisini vereyim.
Eyvallah abi.
Al.
Eyvallah.
Buyur kardeşim.
Eyvallah abi. Efendim? Kanka bilmiyorum ki abi, neresi burası?
Sokak mı?
Sokak abi.
Ha, ben de bilmiyorum kardeşim ya.
Abi esnafsın, dükkanın var, nasıl bilmiyorsun sokağı ya?
Esnafım da kardeşim, ben on dört yıldır televizyona bakıyorum. Sokağa bakmadım ki hiç ya.
Allah Allah. Kanka ilginç bir yerdeyim, konum atıyorum, görüşürüz.
Öğrenirsen bana da söyle. Soruyorlar, söyleyemiyorum abi.
Öğrenirsem döneceğim abi sana, hayırlı işler.
Hadi kolay gelsin, sağ ol kardeşim.